Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Profesör Doktor Bilal Çoban konuğumuz. Kendisine birkaç soru soracağız. Hocam, oğlunuz Alp Giray'ın geçirdiği trafik kazası sizi ve ailenizi bir süre yıprattı. Bu tedavi sürecinde duygularınızdan bahseder misiniz? Şu an sağlık durumu iyi biliyoruz Alp Giray'ın.
Evet, şimdi daha iyi. İşte 15 gün sonra bir yıl dolacak. 11,5 ay oldu. Yürümesi hariç genel durumunda bir sıkıntı yok. Sıkıntılı bir süreçti gerçekten, ifade ettiğiniz gibi. Benzer hastaların belki iyileşme sürecinin çok daha fevkinde bir şekilde hızlıca iyileşti ki bunu hep böyle hemşerilerimizin dualarına bağladık.
Evet.
Şükürler olsun, Allah imtihanımızı kolay etti. Bize yeniden bağışladı. Sadece yürümesinde bir problem kaldı. Şimdi onun tedavisi aşamasındayız. Ama daha rahatız. Kafamız daha normalleşti, rahatladı.
Peki o süreçteki duygularınızdan bahseder misiniz?
Hakikaten de böyle sıkıntılı bir dönem ama tabii farklı duygularla bezeniyorsunuz. Bir gün bir telefonla işte oğlunuz kaza yaptı dediğinde önce işte ne olduğunu, öldü mü, kaldı mı, nedir, ne değildir gibi duygularla yoğun bir şekilde işte olayı anlamaya, nerede olduğunu bilmeye, durumunu sormaya, yetişmeye çalışıyorsunuz. Kaldı ki uzak bir yerdesiniz falan. O hızla işte tabii hemşerilerimiz var olsunlar. Yalova'da belki yüzlerce hemşerimiz daha Alpgiray hastaneye gitmeden hastaneyi doldurdular. Çünkü hani herkesi bir tembihledim. Ne oldu, bir bak, öldü mü, kaldı mı, sağlığı, durumu vesaire diye. Herkes birbirine mesajlarla Bilal Hoca'nın oğlu kaza yapmış, hastaneye geliyormuş dediklerinde biz hakikaten ambulans gitmeden yüzlerce Elazığlı hemşerimiz, onlara çok teşekkür ederiz. Orada Alpgiray'ı beklemişler. Ve tabii bir entübasyon süreci olmuş. Uzun bir müddet entübe kaldı. O sürede tabii sürekli alternatif bulmaya çalışıyorsunuz. Elinizden bir şey gelmiyor. İşte bir şey diyemiyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz. Çaresiz bir şekilde böyle yoğun bakımın önünde beklemek durumundasınız. Bunlar tarif edilemez. Bunların inşallah bir daha kimse yaşamaz böyle bu tür şeyleri. Ama sonuçlar itibariyle işte vatandaşlarımızın duası, iyi niyetleri, bizim de işte belki doğru yerde koğuşlanmamız, doğru hastane, doğru kişiler, doğru tedavi yöntemiyle Allah bize yeniden verdi, yeniden bağışladı. Şimdi iyi durumdayız. Bir yıl içerisinde gözünü açar dedikleri Alpgiray'ın bugün yürüyüp yürüyemeyeceğini konuşuyoruz.
Fizik tedavi görüyor bildiğim kadarıyla.
Evet, şimdi fizik tedavisi devam ediyor. İnşallah yakın zamanda işte bu yürümesini de çözeriz diye umut ediyoruz.
İnşallah. Peki ilimizin gelişmesi ve kalkınması adına Hazarsam olarak yüzlerce proje ürettiniz. Bu projeleri kamuoyuna duyurduktan sonra milletvekili adaylığı, işte kaza derken bu süreç biraz askıya alındı. Şu an geri döndünüz. Bu duyurduğunuz projelerden hayata geçenler var mı acaba?
Şöyle, tabii bizim strateji merkezimizin ana amacı projeler üretmekti zaten. Ve ürettiğimiz projeler şehre ilişkin, kadınlara, yaşlılara, engellilere, çocuklara, çeşitli kesimlere, bazen şehrin altyapısına, bazen üst yapısına, bazen mimarisine, bazen kronikleşmiş problemlerine, bazen de gelecek stratejilerine ilişkin belki yüzlerce projemiz oldu. Ve her seferinde de ilgili kurumlara götürüp masaya koyduk.
Peki ciddi bir adım atan siyasi var mıydı?
Şöyle, bir kere bunlar kronik olan ya da probleme evrilmiş konular olduğu için çözümler noktasında elbette yani bizimki esas alındı ya da alınmadı. Ama gündeme geldikçe çözümler üretilmeye başlandı. Çünkü kimsenin bakmadığı perspektiflerden bakıyoruz bütün olaya. İşte istihdamla ilgili örneğin hani işte Vodafone çağrı merkezini getirdik. Burada 1460 kişi çalıştı. İşte Alo 174 merkezini getirdik. Hala burada birileri çalışıyor. İşte sentetik sahalar bilmem. Kentsel dönüşümle ilgili çok ciddi, depremle ilgili çok ciddi çalışmalarımız oldu farkındalık düzeyleri bakımından falan. Yani böyle yüzlerce projenin içerisinde elbette ki hayata geçirilenler, çünkü bunlar belediye projeleriydi. Biz her kaybettiğimiz belediye seçimlerinde kazanan belediye başkanına 3-5 gün sonra götürdük. Projelerimizi teslim ettik. Bunlar dedik, siz kazandınız ama şehirde yapılması gereken projeler. Elbette o belediye başkanı arkadaşlarımız işlerinden kendilerine uygun, mantalitelerine uygun olanlarını yaptılar. Belki yüzlercesi hayata geçti çünkü binlerce proje yaptık. Ama daha iyi olabilir miydi? Tabii zaman zaman da işte bazı projelerin yerine gelmemesinden kaynaklı seçim dönemlerinde o zaman ben yapayım deyip elimi kaldırdığım, aday olduğum günler oldu. Çünkü eğer işte kaygınız varsa yönetmeyi de arzularsınız. Hani sistem böyle dönmesi lazım. Yoksa öbür türlü askıda kalırsınız. Yani sadece işte proje üreten, sadece işte her seferinde ortaya masaya bir şey getiren duruma düşersiniz.
Çözüm için de elinizi taşın altına koymak istedim.
Mecbur yani hani öbür türlü yönetme arzusu olmadan da yürümez meseleler. Yani bu arzuyu da içinizden atmamanız lazımdı. Böyle dönemlerimiz oldu. Tabii Elazığ'ın gelecekte daha iyi yerde olmasını arzuladığımız bir çıtamız var. Bu hiç değişmedi. Ve hangi alanda çıtanın altında kaldıysa biz o alanı kaldırmaya çalıştık. Bunda da aşağı yukarı bizim açımızdan başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü strateji merkezimiz Türkiye'nin en büyük, en önemli 10 strateji merkezlerinden birisi lokal çalışmamıza rağmen.
Peki hocam, bize bahsetmek istediğiniz yürürlüğe girecek olan bir projeniz var mı?
Aslında ben sizi yarınki bu yapacağımız proje tanıtım toplantısı için çağırmaya gelmiştim. Teşekkür ederim. Siz de nazikçe bir röportaj teklif ettiniz. Çok teşekkür ederim. Yarın bir proje tanıtacağız. Hani projelerimizi tekrar başlatacağımızı ifade etmiştim O zaman siz de katılmıştınız.
Bir önceki toplantıda.
Evet, yarın bunlardan ilki olacak. Bu biraz daha ekonomiye dayalı. Çünkü artık dünyada da problem olan, Türkiye'de de sıkıntı içerisinde olduğumuz, 81 ilin de içinde olduğu ekonomik problem bize de yansımış durumda. Ama bu savaş tehlikesi, yarın İsrail'in İran'a herhangi bir müdahalesinde Hürmüz Boğazı'nın kapatılması durumunda bu mevcut ekonomik durumu bile bulamayacağımız günler olacak. Dolayısıyla bizim ekonomiyi iyileştirecek bir takım atraksiyonlar yapmamız lazım. Yarın Cumhuriyet tarihinin Elazığ'a yapılmış en büyük projesini açıklayacağız. Diyeyim, biraz böyle gizem oluşturarak sizi yarın için davet edelim.
Heyecanlandık. Peki, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Röportaj için, ilginiz için çok teşekkür ediyorum.